Aziz yeni bölümde neler olacak? İlk öncelikle dizimiz çok güzel, asla final yapmasın diyenler videomuzu beğensin, sayımızı senaristlere göstermiş olalım. Dizinin yeni bölümünde bebeğini düşürmek için ilaç kullanan Dilruba'nın ölüm döşeğinde can çekişirken Adem'in öfkesi iyice artar. Adem Dilruba'ya kötü davranmaya devam ettiğini öğrenen Aziz iyice çileden çıkar ve Adem'e büyük bir oyun oynayacaktır. Diğer konuya gelmiş olursak Efnan Pierre'in tehditlerinden dolayı kendisini yapayalnız hisseder ve köşeye sıkıştığını anlar. Bu olanlara daha fazla tahammül edemeyen Pierre Aziz'e tüm gerçekleri anlatmaya karar verir. Aziz duyduklarından sonra çok öfkelenir, Pierre'e zarar vermek isteyecektir. Pierre Aziz'e büyük bir tuzak hazırladıktan sonra Aziz'in tutuklanmasına neden olur. Pierre Efnan'ı elde edebilmek için Aziz'i ortadan kaldırıp Efnan'a kavuşmak için Efnan'ı tekrardan tehdit etmeye başarır. Yeni bölümde Pierre Aziz'in kurtulmasını Efnan'a söyleyerek Efnan'a büyük şart sunar. Aziz'den ayrılıp karım olacaksınız sözlerinden sonra Efnan büyük bir şok yaşayacaktır. Analiz videom burada sona ermiştir. Videomu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın.